Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün e, bir tane harita varmış. Tekrardan adını unuttum. Neyse. Tekrardan diyorum çünkü bundan önce bir tane daha video çekmiştim. altı dakika boyunca, yedi dakika, altı dakika boyunca bunu aramıştım. üç saat. Ee, anlayamamıştım ne olduğunu. Şimdi anladım. Find all altı clues. Yani altı tane kilidi bul diyor. Bunları da sohbetlerden bulacağız. Yani şuradaki çarpı tuşuna basarak altı tane kilit clues'in İngilizcesi. altı tane kilidi bulacağız arkadaşlar. Ee, buraya sormuştum herhalde. Aa, sormamış. Bir yer kaldı. Aynen beş bir yer kaldı. Sana sordum. Parlayan yerleri sormamışım herhalde. Anda gördüm. Yani tabii çok hızlı bir giriş yaptık. Tamam. Hazırım. Video geçmeden önce kanala abone olup bildirim iletişim şeklinde açıp video like atıp ikinci kanalıma büyük, büyük oyuncu sonuçta abone ol, olduysanız hadi videoya geçelim. Ayrıca yorumlara da hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Bu sefer gerçekten videoya geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, geçtik videoya. altı tane şurada la şurada. Anladınız diye farz ediyorum. Aga biz bu kilitleri nereye koyacağız? Slide. Ee, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Sideway'in İngilizcesine falan bakacaktım da bakmadım. Neyse. Ha, bizi şeye götürüyor. Sideway'e götürüyor zaten. Bunları takip edeceğiz değil mi? Aynen, bunları takip edeceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah. Selamun aleyküm kardeş. Ne bakıyorsun? Aga koş. Aga koş. Bu bizi yer. Aga bu bizi yer. Abi bu bizi yer yalnız. Kardeşim sen nasıl bir büyüklüğe sahipsin? Ben ne yapacağım?
Niye? Abi benim amacım ne? Selamünaleyküm. Aa, suya düştüm. Suya düşmemem gerekiyordu. Oyunu bozdum. Ne yapacağım? Yukarıda dın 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 diye böyle sesler geliyor. Benim <laughs> böyle olmaması lazım. Ne oldu? Langur lungur sesler geliyor üstten. Arkadaşlar oyunu bozduk. Bir dakika. Ee, bir çıktım yukarıya. Canavar gitmiş. Okunmuş essela. Yine düştüm aşağıya. Böyle oyun olmaz ya. Çıktım yukarıya. İndim aşağıya. Ne yap? Ne olan? Ne oldu belli değil. Anlamadım bir türlü. Ya. Nasıl şarkı ama? Nasıl şarkı ama? Aşırı merak ettim. Arkadaşlar ben anlamadım. Ana! Aga sen burada mısın? Bu kim? Ahem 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 ahem. Ahem ahem. Ahem. Merhaba.
Merhaba abi. Benim buraya gelmemem gerekiyordu değil mi? Aga ben oraya nasıl atlayacağım? Aga ben Spider-Man miyim oraya atlayayım? <laughs> Çok saçma abi. Abi çok merak ettim bu arada gerçekten. Canavara vurabiliyor muyuz? Ben geldim. Tamam. Lan çıktım yanlışlıkla. Merhaba. Tabii ki de çık geri yapınca oyunun adını da öğrendim. Monster Attack Nian. Yani Nian'a canavarlar saldırıyor gibi bir canavar saldırısı Nian, öyle bir anlamı var diye biliyorum. Evet. Ömüm. Tamam tamam tamam. Tamam, bir şey veriyor mu abi? Tamam. Hadi git. Yallah. Kardeş sen esir mi ediyorsun ha? Ha, açabilir miyim sandım? Sen gerçekten fakirsin abi. <laughs> Hiçbir şey olmaz mı adamın ya? Ne satıyorsun? Allah. Kardeş onları ben talk town leader. Geldim. E konuş. Tamam. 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 Hmm, first neydi ya? First. Weapon olsun. Silah. Go west. West. Batı. Doğu. Batı. Batı bu tarafta. Bakayım. Tamam, buranın batısı olmadığına göre. <laughs> İnşallah batı bu taraftır. Ha. Labirent mi istiyorsun? Denet. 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 Ne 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 ne. Ne ne. Ne ne. Ne ne. Ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne.
Allah bu ne? Hunter. Maze. Maze labirent herhalde. Labirenti çöz diyor. Neyse ne artık yani. Aha da. Geldim. Adım ne zamanıymış benim? Okey. Neyle? Dokunarak mı saldırıyorsun? Aha, ölme efekti bile var. Bunlardan bir şey daha çıkıyor. Çıkması onun. Bu coin'den. Çıktı mı? Çıkmadı. Tamam. Allah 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 Allah. Tamam. He, benden şey avlamamı istemiyor. Dişlerinden istiyor. Ha, üç tane şey çıkıyor. Ya, ya ekmek çıkıyor, ya coin çıkıyor, ya da dişlerinden çıkıyor. Bana diyor ki on tane dişlerinden on tane getir. Ama coin de çıkabilir. Ben coin'e de razıyım. Ama tabii görevin bitmesi biraz bir tık daha önemli. Bir tık bir vuruyorsun ölüyor adamlar zaten. Büyük ihtimalle coin çıkıyor ya. Hala üç tane. Ve vurdum gitti. Aha da. Seni vurdum, sen de gittin kardeşim. Aa, dört oldu. Hoppa. Hala dört. Aga bu arada çok garipmiş. Aa, beş. Allah bu ne? Düşündüğüm şey mi yoksa? Ultisi mi var? Oo. Ulti basıyor.
Çapo. Ulti basıyor. <laughs> Çok garip bu arada. Aga geldim. Allah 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 bomba. Suya bombalama atladım kardeşim. Tamam, ekmek çıktı herhalde ya. O trader'dan da coinler karşılığında bir şeyler satın alınıyor diyebiliyorum çünkü orada öyle görmüştüm. Haydi bakalım. Geldim. Ben geldim. Hepinizin canını okuyacağım. Allah. Vurdum mu? Vuramadım. Hala yedi tane var. Yok, altı tane mi vardı az önce? Aa, sekiz tane oldu. Hadi. Allah. Çoppa bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben geldim. Aa, bir tane kaldı be. Hadi bakalım sonuncusu kimden çıkacak. Aralarından birinin dişini alacağım. Ama yine de öldüreceğim biri, yine öldüreceğim çoğunuzu. Bir tanenizden diş çıkacak. O dişi alıp sömüreceğim. Coin çıkanı da severim ama. Coin çıkanı da çok güzel, çok severim çünkü coin de lazım. Hadi senden de o diş. Ha. on tane şeyi ha, avcıya ver diyor. Peki ondan fazla avlayabiliyor muyum? Aha. on bir de yapabiliyorum. Mesela. He. Ama bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmeme olasılığı yok. Aa, geliyor. Neyse yirmi tane. Aga geldim. E. Tamam. Fight. Fight. Allah. Aga. Allah geliyorlar. Eşheden la ilahe illallah. Hunter'ı da mı avlayacağız?
Allah, bu ne? Bu ne? Allah! Aga siz bana az önce saldırıyordunuz. Avcı nerede? Avcı diyecek ki adamlar dövdü bizi. İyi şanslar. Aha! Bu ne? Netherite kılıç mı bu? <laughs> Bak netherite kılıç yazıyor. Netherite kılıç mı bu kardeşim? Kardeşim bu netherite kılıç mı? Sen kimi kandırıyorsun? Bu ne? Aa! Aa! Aha. Buradan gideceğiz. Allah! Netherite kılıç bu arkadaşlar. Trader hayırdır? Trader hayırdır? Oo, video uzun. Abi bir tane yemek veriyorlar. Bir tane coin vereceğim, sen bana üç tane altın elma mı vereceksin? Tamam, ben otuz tane toplayıp geleyim. Tekrar bununla konuş. Ne diyorsun aga sen? Ee, step at mountain temple. Yani açık. Açık açık söyler misin bana kardeşim? Buraya mı gidiyorsun? Mountain, dağ, dağ, dağya. Aha. <laughs> Mountain yazıyormuş. Aa, bu ne? Ee, merhaba.
Bana bir daha ondan verir misin? Ha. Geçtim. E. Aa, parıltıyı gördüm. Bir parıltı gördüm uzaklarda. O parıltıya gittim. Geldim. E dağa tırmanacağız herhalde. Bir parıltı daha göremedim. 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 Buraya, bu tarafa baktım. Aha orada. Allah Allah. Geldim. E. E sonra hangi tarafa gideceğiz? Kardeşim sen ahiret sorusu mu soruyorsun bana? E? E buradan geçemiyorsak ne işe yaradı? Herhalde desen olsun diye. <laughs> Abi o zaman buraya mı gideceğiz? Meşale vereydim bari. Ne kadar kötü bir oyun. Ben burayı çözemedim. Gerçekten söylüyorum, ben burayı çözemedim. Şimdi abi bakıyorum. Hmm. Hmm. Çözemedim. Videoda uzamış zaten, yirmi dakika olmuş, neyse. Arkadaşlar o zaman bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ve evet, üç saattir bunu yapmak için yapıyorum. Hoşça kalın ve bye bye.